Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor iki bin yirmi beş Türkiye'de bu akşamdan itibaren Survivor canlı olarak yayınlanacak. Son dörde kalan finalistler belli oldu. Önceden de tahmin ettiğimizin aynısı çıktı ve Volkan üçüncü bileti alan ve Ayşe de son bileti kazanan yarışmacı oldular. SURVİVOR'da veda eden isim tahmin ettiğimiz gibi Sevgi oldu. Sevgi Survivor iki bin yirmi beş beşinci olarak tamamladı ki bence çok iyi bir başarı ilk senesine göre ve Sevgi'ye başarılar diliyoruz. Sizler de emeğimizin karşılığında destek için videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu akşama geldiğimizde ise bu dört finalist arasında bir mücadele yaşanacak. Bu dört isimden biri bu akşam veda edecek. Açıkçası ben istatistiğin, e, yarı finalde etkili olabileceğini düşünmüyorum. Bence yüzde elli olabilir. Belki etkili olacaktır. Bence önceden oynandığı gibi yarışmacılar parkurda tek başlarına yarışacaklar ve süreye göre yarışmacıları eşleştirecekler. En yüksek süreyi kazanan yarışmacı en alt sırada yer alan isimle eşleşecek. Batuhan ve Adem'in ilk turdan başarıyla çıkacağını ve Volkan'la Ayşe'nin ikinci tura kalacağını düşünüyorum. Volkan bireyselde çok iyi bir performans sergiliyordu ki zaten bunu da herkese gösterdi. Fakat ben Ayşe'nin daha soğukkanlı kalabileceğini ve o stresi daha iyi taşıyabileceğini düşündüğüm için bence Volkan Survivor iki bin yirmi beşi dördüncü olarak tamamlayacaktır ve ben Volkan'ın veda edeceğini düşünüyorum. Aslında bu akşam Volkan ve Ayşe ikilisi arasında kaldım fakat dediğim gibi bence Volkan veda edecektir. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu dört yarışmacıdan kim şampiyon olur? Kimin şampiyon olmasını isterseniz veya ve ayrıca bu akşam dördüncü olarak kim tamamlar? Yorumlarda kendi tahmin ve fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere. İyi günler.